Konumuz eşler değil. Ama hak deyince sadece boşamak, zulmetmek, dövmek, kırmak, bunlar hakkın hayvanlar tarafından bile görünebilecek şekli zaten. Bunu görmeyen, yani köpekler bile birisini dövüyorsun da gelip döveni havlıyor havlıyor, yani dövmenin kötü bir şey olduğunu köpek de anlıyor. Maşallah bunu insan anlamış mı diyeceğiz. Herhalde bunu konuşmuyoruz. Ama bir yerde arkadaşlarınla muhabbet ederken eşinin gıybetini yapıyorsun ya, açılacak o dosya kıyamet günü. Henüz senin eşini görmemiş insanlara bile onun üzüleceği bilgileri aktarıyorsun. Hak hukuku bizim demokrasimize göre, birleştirilmiş milletlerin insan haklarına göre düşünmek başka şey, yerlerin göklerin Rabbi, kainatı zerreleri yaratan Allah'ın hesabına göre düşünmek başka bir şey. Müslüman farkı budur. Bunun için kardeşlerim, şu Ebu Talip örneğini hiç unutmayalım. Amca bir kelime ya, bir kelime şunu söyleyiver ya. O ne idiyse o ağırlık orada küfürden kurtulması için, kelime-i tevhidle, o bir kelime amcacığım dediği kelimeyle ölmek kendisine nasip olan bir Müslüman içinde kul hakkı odur. E namazın önemi mi düştü? Yok canım. Kazası olan bir şey namaz. seksen sene yaşamış, buluğ çağından sonra altmış beş senesi oruçla geçmesi gereken Ramazan günlerini hep yiyerek yemiş bitirmiş bir insan için kefaret diye bir şey var. Tövbe diye bir şey var. seksen sene zekat vermese Müslüman, toptan verilme imkanı var. Ahirete gidince de bir umut daha var. Allah ve sen ikinizin arasında bu iş. Karşısına dikildiğin Allah Erhamur Rahimin bir Allah. Bir geceki gözyaşına, ölmeden önceki nedametine eder rahmet, bağışlar seni. O onun işi. Kal Allah'a kal sen ya. Allah'a kal be.
Ne kadar büyük bir şans bu. Ama bir damla meniden yaratılmış bir insana kalmak çok kötü. Hele bu, haklıydım, haksızdım diye hiçbir tartışmaya giremeyeceğin, bir bakın dosyalarımız, bir daha izleyin filmimizi, melekler, belki ben haklıyımdır o arada, asla diyemeyeceğin, anne ve baba olunca kul hakkı çok kötü. Onun için Allah, gözümüz açılsın, aklımız başımıza gelsin diye, kıyamet sahnelerini bize tasvir ettirirken, herkesin anasından, babasından, kardeşlerinden kaçacağı bir yer orası buyuruyor. O anamız var ya, hani dünyada yangın olduğu zaman bir yerde, maazallah, o yangında kendisi yanıyor da çocuğunu itfaiyecinin e, merdiveninden aşağı salıyor. Ben yanayım çocuğuma bir şey olmasın diyor ya analar, ki öyledirler. Ahirette öyle olmayacaklar. Ben yanayım cehennemde de ya Rabbi çocuğum kurtulsun demeyecek hiçbir ana. Hiçbir ana. Hiçbir evlat cehenneme girmiş anasına anneler gününde çiçek götürmeyecek orada. Kapılar ayrıldı, yollar ayrıldı. Birbirimizin anası evladı değiliz o zaman. Onun için işte ahirete anasız babasız gitmek en iyisi. Ne demek anasız babasız gitmek? Yani anne ile baba ile en asgari düzeyde, sıfır olması mümkün değil, en asgari düzeyde tartışma konularıyla gitmek.